Merhaba arkadaşlar, canlı yapısındaki molekülleri organik moleküllerle devam edelim. Organik molekül tanım olarak verildiğinde yapısında karbon, hidrojen, oksijen atomu bulunduran ve oksitlendiğinde, yani oksijenli solunumda kullanıldığında karbondioksit ve suya ayrılabilen, parçalanabilen moleküller olarak karşımıza çıkıyor. Canlılarda bulunan organik bileşikleri biz kısaca karbonhidratlar, lipitler, proteinler, vitaminler ve nükleik asitler şeklinde sırayla göreceğiz. Canlılar bu organik bileşikleri enerji eldesi için kullanabilir. Bir bölümünü tabii ki. Bazılarını yapı taşı olarak kullanabilir, bazılarını ise düzenleyici olarak kullanır. Bu organik bileşiklere baktığımızda hücre içerisinde kalıtım ve yönetim birimi olarak DNA ve RNA'yı görüyoruz. Kalıtımdan ve yönetimden sorumlu ana bölüm DNA iken RNA buna yönetimde yardımcı olarak karşımıza çıkıyor. Protein ve enzim sentezine destek oluyor. Hayvan hücrelerinde yapı maddesi olarak önem sırası dizilirse birinci sırada proteinler, ikinci sırada yağlar, üçüncü sırada ise karbonhidratlar karşımıza çıkmakta. Düzenleyicilere baktığımızda özellikle proteinler bazı enzimleri ve hormonları oluşturabildiği için beraberinde vitaminler organik olarak düzenleyicidir. Lipitlerde sadece steroidler düzenleyici olarak görev yapar. Arkadaşlar yine bazı hormonların yapısına katılabildiği için ve dikkat edeceğimiz önemli bir noktamız var. Su ve mineraller de düzenleyicidir ancak onlar proteinlerden, vitaminlerden ve steroidlerden farklı olarak inorganik özellik göstermekte. Enerji ham maddesi olarak kullanım sırasına baktığımızda karbonhidratlar, yağlar, proteinler şeklinde sıralanır. Yani enerji için önce karbonhidratları, sonra yağları, zor durumda kaldığımızda proteinleri kullanmaktayız. Enerji miktarına göre 1 gram oksijenli solunumda parçalandığında oluşturdukları enerji dikkate alınırsa öncelikle yağları alıyoruz. Çünkü hidrojen sayısının fazla olması nedeniyle yağlar en fazla enerji veren moleküller. Dikkat edin, enerji verme miktarı yani gücünü sıralıyorum. İkinci sırada proteinler, üçüncü sırada karbonhidratlar gelir arkadaşlar. Devam edersek aslında en çok hidrojen bulunduranlar oksijenli solunumda en çok oksijen kullanıp en çok su oluşturanlar olarak karşımıza çıkmakta. Hidrojen içeriği en fazla olanlar en çok enerji veriyordu, en çok oksijen kullanıyordu ve en çok su oluşturuyordu. Buna dayanarak diyoruz ki yağlar en fazla oksijen kullanan ve en çok su oluşturan moleküllerdir ki bu yüzden mesela uzun göç yollarını tercih eden hayvanlar ya da kış uykusuna yatan hayvanlar yağ depolamayı tercih eder, develerde olduğu gibi.
İkinci sırada proteinler yer alır. Hem oksijen kullanımı hem de su oluşumu bakımından. Dikkat edin, aslında ilk önce enerji verici olarak kullanılan karbonhidratlar en az enerji veren, en az oksijen kullanan ve en az su oluşturan molekül olarak karşımıza çıkmakta. Ek bir notumuz var burada. Bitki hücrelerinde en fazla oranda bulunan yapı maddesi karbonhidrattır. Çünkü bitkilerde hücre çeperinden dolayı en fazla selüloz bulunur. Biraz önce dedik ki parçalandığında en fazla enerji veren organik molekül yağdır. Ama öncelikle karbonhidratları tercih ediyoruz. Sebebi şu. Yağlarda hidrojen sayısı fazladır ama parçalanmaları zordur. Parçalanmaları için çok fazla oksijen gerekir. Bu da hücre tarafından her zaman istenmeyen bir özelliktir. Bundan dolayıdır ki yağlara göre daha kolay parçalanan karbonhidratlar öncelikle enerji verici olarak kullanılır. Ya da neden proteinler kullanılmıyor hocam derseniz o zaman da söyleyeceğimiz şey şu olur. Arkadaşlar, proteinler birinci derece yapı maddesiydi. Yani kaslarımızı, kemiklerimizi, sinir hücrelerimizi baktığınızda hücrenin en fazla yapısında bulunan madde proteindi. Eğer enerji verici olarak proteinler kullanılırsa bu o canlının kendisine zarar verdiği anlamına gelir. Bundan dolayıdır ki enerji verme sırasıyla enerji verme gücü birbirinden farklıdır. Tekrar edelim. Enerji verme sırası karbonhidrat, yağ, proteindi. Ancak enerji verme gücü yağ, protein, karbonhidrattı. Ve en az enerji veren karbonhidratlar en kolay parçalandığı için birinci derecede kullanılıyordu. Eğer ola ki proteinleriniz kullanılıyorsa o zaman sırasıyla eşeysel, kas ve sinir proteinleri kullanılmakta. Monomerler genel olarak hücre zarından geçebilecek kadar küçük moleküllerdir. Hidroliz edilemezler, glikozit, peptit bağı taşımazlar. Tekrarlanması sonucunda polimerler oluşur. Glikozu amino asidi örnek olarak gösterebiliriz. Polimerler ise iki ya da daha çok tek tip monomerin, özellikle 10 ve daha üzeri sayıda monomerin birbirine düz bir zincir halinde bağlanması sonucunda oluşmuş büyük moleküllerdir. Farklı çeşitli moleküllerden oluşmuş düz zincir oluşturmayan büyük moleküllere ise makromolekül diyoruz. Polimerlerde, makromoleküllerde hücre zarından geçemez. Hücre zarından geçmesi için hidroliz edilmesi gerekir. Yani şöyle söyleyelim. Yani arkadaşlar, glikoz artı glikoz artı glikoz artı dediğimizde nişasta ya da glikojen oluştuğunda hep aynısının düz bir zincir halinde tekrarlanmasından oluştuğu için bunu polimer kabul ediyoruz. Yağlara baktığımızda gliserole bağlanmış 3 yağ asidi düz bir zincir halinde bağlanmadığı için tekrarlanan birimler olmadığından dolayı polimer değil makromolekül olarak kabul edilmekte.
Hidroliz ise su yardımıyla parçalanma, sindirim anlamına gelmekte. Büyük moleküllerin yani polimer ya da makromoleküllerin su yardımı ve enzimler yardımıyla kopartılarak küçük moleküller haline dönüşümü olarak karşımıza çıkmakta. Arkadaşlar, hidroliz reaksiyonlarında ATP üretim ve tüketimi olmaz. Uygun koşullarda hücre içerisinde de hücre dışarısında da gerçekleşebilir. Polimer bir molekül N-1 tane su monomere dönüşmüş, maltoz bir molekül suyla 2 tane glikoza dönüşmüş ya da protein baktığımızda N-1 suyla N tane amino asit oluşturmuş. Hücrede lizozom besin kofulu ile birlikte sindirim kofulunu oluşturur. Sindirim kofulu hücrenin hidroliz merkezidir. Hidroliz reaksiyonları uygun koşullar sağlandığında unutmayın hücre içinde de dışında da gerçekleşir ve ATP harcanmaz. Dehidrasyona geldiğimizde ise küçük moleküllerin arasından su çıkarılarak birbirine bağlanması sonucu daha büyük moleküllerin oluşturulmasıdır. Yani bir anlamda polimer veya makromolekül oluşturulması olarak kabul edilebilir. Fakat önemli bir nokta var. Bu olay mutlaka hücre içerisinde gerçekleşir ve mutlaka bu olay sırasında ATP harcanır. Açığa çıkan su sayısıyla oluşan bağ sayısı birbirine eşittir. Formüllere dikkat edecek olursanız yine n tane monomer polimeri oluşturuyor ve monomer sayısından bir eksik sayıda yani n-1 su açığa çıkıyor. İki glikoz bir araya geldiğinde maltoz oluyor. N tane amino asit bir araya gelip proteini oluştururken N-1 su açığa çıkıyor. Hücrede özellikle lökoplast asimile nişastası ürettiği için, Golgi aygıtı glikojen sentezleyebildiği için ya da ribozom protein sentezleyebildiği için önemli birer dehidrasyon merkezi olarak kabul edilirler. Sorumuza baktığımızda bir hücrede gerçekleşen olaylardan hangileri hidroliz reaksiyonu değildir? Proteinlerin amino asitlere dönüşümü polimeri monomer yapmış, aradaki peptit bağlarını koparmış. Bu bir hidrolizdir. Nişastanın maltoza dönüşümü monomere çevirmemiş ama disakkarite çevirmiş. Ondan dolayı arkadaşlar yine sindirim yani hidrolizdir. Amino asidin karbondioksit, su ve amonyağa dönüşümü bu bir solunum olayıdır. Yağ asidi ve gliserolün trigliseride dönüşümü ise bir araya geldiği için bir esterleşme yani bir anlamda dehidrasyon olayı olarak karşımıza çıkar. Hidroliz reaksiyonu olmayanlar 3 ve 4 yani E şıkkı olarak değerlendirilir.